Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında karanlık odaya girip karanlık odadan çıkan hisseler hemen arkadaşlar en çok azalanlar ve artanlara şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. İlk hissemiz arkadaşlar Turcas Petrol, e, karanlık oda yüzde üçe yakın arttı ve arkadaşlar seanstan önce yaklaşık yüzde üç buçuk eksi e, civarındayken sıfır nokta elliye eksiye kadar düştü arkadaşlar. Gayet de güzel toparlamış ama neticede eksi kapattı gibi gözüküyor. İkinci hissemiz arkadaşlar Link Bilgisayar, o da seanstan arkadaşlar karanlık odadan daha doğrusu iki virgül elli sekiz ile artıda çıktı. Biraz daha zorlasa tavan olacakmış. yüzde dokuz virgül sıfır beşte kapattı günü arkadaşlar. Gayet de güzel. Demek ki hissenin alıcısı var arkadaşlar. Beklentisi var olmuş gözüküyor. Ve arkadaşlar üçüncü hissemize baktığım zaman Çelebi. Çelebi de durum nedir? yüzde iki virgül elli iki ile artıda kapattı gözüküyor arkadaşlar. Daha doğrusu seanstan artıyla kapattı. E, seans karanlık odaya daha doğrusu girmeden önce eksi iken bir virgül seksen yedi artı kapattı. Yani Çelebi arkadaşlar negatiften pozitife sıçradı gözüküyor. Demek ki karanlık odada arkadaşlar Çelebi'ye yaramış gözüküyor. Ve arkasından Eskarfilo'ya baktığımız zaman Eskarfilo yüzde bir civarında artıdayken e, karanlık oda arkadaşlar yüzde iki nokta sıfır altı artı çıkmış. Diğer hisselerimiz arkadaşlar karanlık odadan artı çıkanlar Banvit, Karel, Paseo, Global Menkul Değerler, Kocaer, Kuyaş, Oylum, Dokta, Gezinomi, Sanfuem, Orge, Diyoboya, Kimmer, Anadolu Efes, Tekfen, Dogup, Mepet ve Coca-Cola. Peki karanlık oda düşen hisseler hangisi arkadaşlar? Merit var, Klimasan var, Reysaş var sırayla baktığımız zaman. Gerel, Yayla, Desa, Şeker Finans, İhlas, Grand Türk arkadaşlar, Y G G Y O, Datagate, Tatgıda, Ulufa, İhlas Gayrimenkul, Mercan, Selek, Yeşil, K G Y O, Suven, K Z G Y O, P S G Y O ve Mobtel'de arkadaşlar, M R G O, Etiler'de arkadaşlar en fazla karanlık odada çıkışında değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.